Değerli üreticilerimiz ve meslektaşlarımız, ÖZ-KA Tarım olarak bu paylaşımımızda fıstık bahçesinde gübreleme teknikleri ile alakalı önemli kısa bilgiler vereceğiz. İlk olarak ağacın taç izdüşümüne göre 30 ila 60 santim arası olur. Genellikle çember şeklinde çukur açılır ve gübre bu çukurlara verilir. Daha sonra üstü kapatılır. İkinci bir seçenek olarak ise traktör yardımıyla sıra aralarına hat çizilir ve gübre buralara verilir. Daha sonra üstü yine kapatılır. Unutulmaması gereken birkaç husus vardır ki muhakkak toprak analizi yapınız ve taban gübresi tercihinizi analiz sonuçlarına göre uzman yardımıyla değerlendirip yapınız. İkincisi ise bölgemize de yaygındır. Serpme şeklinde verilen gübrelerden bitkiler hiçbir şekilde faydalanamayacaktır. Çünkü ağaçların gübreden maksimum fayda sağlayabilmesi için en az 30 santim derinliğinde toprağa karışması gerekmektedir. Daha detaylı bilgiler için videosunda belirttiğimiz iletişim numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz.